Muhterem Müslümanlar, aile, Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği sayısız nimetlerden bir tanesidir. Aile, ruhun sekinet bulduğu, insanın insana, canın canana emanet edildiği güven yurdudur. İmanın gönüllere yerleştiği, ibadetlerin hayat bulduğu, iyiliğin, adaletin, doğruluğun, sevgi ve saygının öğrenildiği bir mekteptir. Aile, insanı kötülüklerden ve günahlardan koruyan sağlam bir kaledir. Ahlaklı bir nesli yetiştiren, şahsiyet ve kimliği şekillendiren, erdemli bir toplumu oluşturan muhabbet ve merhamet ocağıdır. İçinizden kendileriyle huzura kavuşacağınız eşler yaratıp, aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır ayetinde buyurulduğu üzere aile, ilahi rahmetin yeryüzündeki tecellisidir. Aziz müminler, ailenin her ferdi vazgeçilmezdir, önemlidir, değerlidir. Anne ve baba, fedakarlığın, huzurun ve şefkatin vücut bulmuş halidir. Çocuklar, Allah'ın eşsiz emanetleri, aile yuvasının nadide çiçekleridir. Anne ve babanın elinde bütün insanlığın hayrına yetiştirilmesi gereken cevherlerdir. Nine ve dede ise geçmişin mirasını geleceğe taşıyan, yerleri doldurulamayan, elleri öpülesi ulu çınarlardır. Kıymetli Müslümanlar, büyük emek ve umutlarla kurulan aile yuvalarımız bugün nice tehditlerle karşı karşıyadır. Sapkın akımlar ve batıl ideolojiler aile yapısını bozmaya çalışmakta, özgürlük bahanesiyle gayrimeşru birliktelikler aile olarak sunulmaktadır. Ailemizin ve toplumumuzun istikbali, devletimizin bekası, millet varlığımızın teminatı olan çocuklarımız külfetmiş gibi gösterilmektedir. Anne ve babalar, nine ve dedeler ise rahatlık ve konfor gerekçe gösterilerek yalnızlığa ve ilgisizliğe mahkum edilmektedir. Dijital mecralarda fıtratımıza uygun olmayan bir takım içerikler, bazı sinema, dizi, reklam ve televizyon programları ile aile yapımız yıkıcı etkilere maruz bırakılmaktadır. Ancak şunu bilelim ki bütün bu olumsuzluklar karşısında asla çaresiz değiliz. Bu sorunların çözümü Kur'an-ı Kerim'in rahmet yüklü mesajları ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek ahlakıyla yoğrulan özümüze dönüşte saklıdır. Değerli müminler, ailemizi Rabbimizin emrettiği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına aktardığı şekilde kurmak, sevgi ve saygıyla korumak, şefkat ve muhabbetle yaşatmak, iyilik ve adaletle geleceğe taşımak hepimizin ortak sorumluluğudur. Dolayısıyla en bereketli nikah, külfeti en az olanıdır buyuran Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesine uyarak aile yuvalarının kolaylıkla kurulmasına çaba gösterelim. Çocuklarımızın en mutlu zamanlarını lüks ve israfa kurban etmeyelim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sizin en hayırlınız, ailesine en hayırlı olandır. İçinizde ailesine karşı en hayırlı olan da benim hadisini kendimize rehber edinelim. Ailemizde nezaket ve zarafeti hakim kılalım. Göz aydınlığı çocuklarımızın çokluğunu Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği büyük bir nimet ve bereket kaynağı olarak görelim. Biz insana anne babasına iyi davranmasını emrettik ilahi hitabına itaat ederek aile büyüklerimize merhamet kanatlarımızı indirelim. Allah'ın rızasına ulaşmanın yollarından birinin de anne babanın rızasından geçtiğini unutmayalım. Hutbemizi Kur'an-ı Kerim'de bize öğretilen şu dua ile bitirmek istiyorum. Ey Rabbimiz! Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi takva sahiplerine öncü eyle.